Arkadaşlar e, şimdi N K dört yüzün bazı e, birimlerini size göstereyim. İlk başta ne yapacak olduklarınızı. Onu söylemeden önce şurada bir konuya değinmek istiyorum. Şu A B S frenine gelen kablonun servis sağ olsun şu aradan almış onu getirmiş tam lastiğin şu kesme noktasına, şuraya. A B S'min kablosunu yarıya kadar kesti, yemin ediyorum. Gösterebilsem göstereceğim size. Bak şu kenara onu ben monte ettim bak. Şu aşağıda al. Şuraya monte ettim onu. Bu bölmeden vermişti onu şuradan. Yarıya kadar kestikten sonra aklım başıma geldi onu. Burası bıçak gibi kesiyor. Ona çok dikkat edin. Servisten aldıktan sonra motorunuzu kendi gözünüzle iyi geçirin. Bir bakın neresinde eksiklik var, neresinde bir temassızlık var, kablolar nereden sarkıyor. İkinci bir konumuz yağ değişim kapağı burada. Yağ değişim kapağının çubuğu burada yok. Eskilerde çubuk yağ var mı yok muydu? Çubuğu olduğu zaman anlıyorsunuz da bunda yok. Neden yok olduğunu anlayamadım ben de. Motorun yağını kullandık buna. Şuraya bir göz koymuşlar. Yağın kapağı belli olsun diye şeysi. Yağ ne kadar var diye belli olsun ama burada yağ göstermiyor nedense. Bakın. Normalde yağ seviyesi şu çubuğun şurasında olması gerekiyor. İkinci yarım. Şu birinci çubuk, şu ikinci çubuk. Nedense belli olmuyor. Oraya geçtik. Yağ boşalttıktan sonra buradan e, dolduruyorsunuz. Yağ boşaltım vidasını size göstereyim. İşte yağ boşaltım vidası da şu altına doğru eğiliyorsunuz. Bak şu. Bu. Yağ boşaltım vidası. Aman yalama ettirme, ettirmeyin. Ondan sonra yağ boşalttıktan sonra yağ filtresini mutlaka değişin veya yüz on lira bunun yeni filtresi. Ya yenisini koyun ya da içini ilk alışta değişseniz çok iyi olur. İkinci değişte kendiniz değişecek olduğunuz zaman da bunun içini güzel temizleyin. Şuraya kadar yağ doldurun, öyle yerine takın. Taktıktan sonra yağ koyun ve seviyesini kontrol edin. Normalde iki litre yağ alıyor bu. Diğer arkadaşlar kimisi iki litre yirmi beş miligram alıyor, kimisi deyip duruyorlar. Frenleme sistemi çok güzel. Ön tarafın, arka tarafın o kadar iyi değil ama e, ön tarafı fren sistemi çok güzel. Bunu arabaya vuracaktım. Arka tarafa vurdum. yüz otuz yüz kırkla gidiyordum. Kurtarmadı. Ön frenini hafiften arka tarafı yüzde altmış, ön tarafı yüzde otuz basınca yani hemen hemen durdurabildim. Şurada görüyorsunuz iki tane hava balansı var. Balans. Egzozlardan çıkan.
Bunları da nasıl koymuşlar? Bunda çok büyük yangınlar oluyor. Bu tarafı düşünmemişler, hiç bağlamamışlar soğuk tarafta kalsın diye. İkinci bir konu. Bunu daha önce söylemiştim şurasını. Yine söylüyorum. Buradan çıkan taş radyatörü delebiliyor. Arkadaşlar bakın. Ben delmemesi için kendi imkanlarımla çerçeve yaptım buna. Buna gelen taş buna vuruyor. Bunda kalıyor. Daha delik melik işi yok. Şunu azıcık daha şurada yapsaydılar ne kadar güzel olacaktı. Çok pahalı bu parça. bir milyar, bir milyar iki yüz elli milyon. Hiç gerek olur muydu? Ne bileyim. İşte ön taraflar güzel. Bunun aydınlatma sistemi şey, e, ön tarafta. Şimdi bunun iki türlü modu var. Bir gece modu var, bir gündüz modu var. Açtığınız zaman şurada e, basıyorsunuz. Ekranı gece gözüne almaması için ışık. Şuna bir defa basılı tutuyorsun. Şu aşağıda bir yer olacak. Şöyle göstereyim size. Bakın. Şimdi şuna basıyorsun. O kilometreyi gösteriyor. Şu sıcaklığı gösteriyor. Motorun kaç derece sıcak olduğunu gösteriyor. Şöyle bastın. Benimki şu anda bir de e, kaç volt olduğunu akünün söylüyor. on üç nokta yedi volt amper. Şu ekran görüntüsü. Buna bastığın zaman bakın üç, dört parlıyor. Ben beşte değil de bunu birde tercih ediyorum. Çünkü gece gözünü almıyor ışık. Burası kilometresi. Kalan benzin miktarını gösteriyor. Başka şu anda ilerledikçe size sorunlarından bahsedeceğim. Artı eksi yönlerini söyleyeceğim. Şu anda çok güzel bir motor. Yalnız servis sele sele konusunda çok değindim. Arkadaşlar yorumlara yazmış bir tane arkadaş. Seleye koya koya şurası biraz yırtıldı. Ya da oturan kişi bunun üstüne oturuyor, buna vuruyor. Olmuyor. Şuraya sele yeri yapmış arkadaş. Bak şurada vidaları var. Şu vida sele için. Yanılmıyorsam. Sele nasıl olacak bilmiyorum. Orta amortisörün üstüne koymuşlar bunu. Amortisör sallandıkça oradaki sele sürekli oynayacak, hareket edecek. Çünkü o hareketli mil. Sele de hareketsiz olduğu için hareketsiz bir şekilde yapılması gerekiyor. Neyse değerli arkadaşlar. Gezgin Motorcu olarak bana abone olmayı unutmayın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.